Evet çocuklarım, bugün de matematik dersimizde sayılarla ilgili biraz etkinlikler yapalım. Mesela bunlardan aslında sene başında, sene ortasında hep yaptık aslında bunları. İşte çift sayılar, tek sayılar, büyük sayılar, küçük sayılar. Hep bunlarla ilgili etkinlikler, alıştırmalar, problemler hep yaptık, yazdık. Defterlerimizde bile var bunlar. Ama şimdi bir hatırlamak amaçlı geriye dönüp biraz etkinlikler yapmak istiyorum. Bakalım unuttuk mu yoksa hala biz zehir gibi miyiz? Hala bizim kafamızda duruyor mu bilgisayarımızda, buradaki bilgisayarımızda duruyor mu bakalım. Şimdi ben bir iki tane sayılarla ilgili yazacağım. Hep beraber ondan sonra onları çözeceğiz. Şimdi hemen başlıyorum. Mesela diyor ki 3'ten başlayıp 3'ten başlayıp siz ben yazarken düşünebilirsiniz. Başlayıp ikişer ritmik sayarken, ikişer ritmik, ritmik biliyorsunuz ne olduğunu, ritmik sayarken 3'ten başlayacaksın, dikkat et. Şu anda ben yazarken zaten senin bunu hemen düşünmen lazım. Düşündüğünde eminim zaten. 3'ten başlayacaksın, ritmik sayacaksın. Sayarken 9'dan sonra, bak 9'dan sonra hangi sayı söylenir? Hangi sayı söylenir? Aslında bunları ben yazayım. Sonra hep beraber çözümlerini yapalım. O bence çok daha iyi. Evet, şimdi ben bunları yazayım da sonra hep beraber çözelim. Şimdi diyor ki ikişer ritmik sayarken, ikişer ritmik sayarken ne yapıyorduk ben yazarken? Ben yazarken hemen sen benimle içinden sayıyordun. Beşinci söylediğimiz sayı. Beşinci söylediğimiz sayı nedir bakalım? Ona bir bakalım. Beşinci söylediğimiz sayı. Evet. Hemen beşinci söylediğimiz sayı dedik. Peki şöyle diyeyim.
İki, onar diyelim, onar. Onar sayarken, onar ritmik sayarken tabii, onar sayarken üçüncü söylediğimiz, denden koyuyorum biliyorsunuz bunu, dendeni. Söylediğimiz sayının iki eksiği, iki eksiğini soruyorum. Evet. Hemen geldik diğerine. Bunları biraz sonra çözeceğiz. Beşer ritmik sayarken, beşer ritmik sayarken, evet, sayarken, üçüncü söyle veya şöyle diyelim ya, bunu hep denden koyacağım, ritmi sileyim. Beşer sayarken üçüncü söylediğimiz sayının 5 fazlası diyelim. 5 fazlası. 5 demeyelim, beşer dedik ya. 5 demeyelim buna. Yine 5 5 saymış gibi oluyoruz. 4 fazlası diyelim. 4 fazlası kaçtır? Evet, 4 fazlası kaçtır? Şimdi ben sayı grubu vereceğim. Bu sayı grubunun tek mi, çift mi olduğunu şey yapacağız beraber. Şöyle diyelim veya bir dakika, bir dakika. Diyelim ki onar, yine onar ritmik sayarken, onar sayarken beşinci söylediğimiz, beşinci söylediğimiz sayının 3 fazlası, 3 fazlası kaçmış? 3 fazlası kaçmış? Evet, şimdi önce şunları bir yapalım. Sonra şey yapacağım. Biraz desteyle, düzineyle ilgili sayılarla da problemler ya da bunları devam ettirelim bence. Bunlardan yapalım. Sonra bir günde deste ve düzineyle ilgili etkinlikler yaparız sizinle. Şimdi ben önce bunları bir yapayım, sonra Yine devam ederiz. Şimdi diyor ki 3'ten başlayıp ikişer ritmik sayarken 9'dan sonraki hangi sayı diyor. Hemen 3'er, bak 3'ten başlıyorum. 3. 3'ten başlıyorum. İkişer sayıyorum. 9'dan sonraki sayı kaçmış? 3'ten başlıyorum. 3. 2 daha 5. 2 daha 7. 2 daha 9. Aa, 9'u buldum burada. 9'dan sonra hangi sayı geliyor? 2 daha koy 9'a. 2 daha 11. Aferin benim çocuklarıma. 2 daha koyduğumda hangi sayı geliyormuş? 11 geliyormuş. Evet, 11 geliyormuş. Çünkü 3'ten başladı ikişer saymaya. 9'dan sonra hangi sayı geliyor? 9'dan sonra da 2 ritmik koyduğuma göre 9, 10, 11. Evet. Şimdi geldim öbür problemime. İkişer ritmik sayarken 5. söylediğimiz sayı kaçtır? İkişer ritmik sayacağız. 5. söylediğim sayı. İkişer 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Sayarken ikişer ikişer. 5. söylediğim sayıya gelelim. 2, 4, 6, 8, 10. Aa, 10'muş. Evet. 10'muş ikişer sayıda 5. söylediğim. 10 sayısıymış. Evet. Onar sayarken şimdi onar onar sayıyorum. Üçüncü söylediğim sayının 2 eksiği diyor bana. Onar onar sayıyorum. Üçüncü söylediğim sayı. Şöyle 3 şey yapayım. Üçüncü söylediğim sayı kaç olur? 10. Onar ritmik sayıyorum. 10, 20, 30. Onar onar sayıyorum. Üçüncü söylediğim sayının 30. 2 eksiği diyor. 30'u aldım. 30'u nereye aldım? Avucumun içine. 2 eksiği diyor bana. Geri sayalım. Eksiği deyince geri sayalım. Çıkarma çünkü. 30, 29, 28. Evet, sayım kaçmış? Onar sayarken üçüncü söylediğim sayının 2 eksiği 28'miş. Geldim diğer bir probleme. Beşer beşer ritmik sayarken üçüncü söylediğim sayının 4 fazlası diyor. Fazla dediğimde ne yapıyordum? Topluyordum, değil mi? Evet. Hemen beşer beşer sayalım. Kaçıncı diyor bana? Üçüncü. 3 yapayım Bunlar da böyle yapıyoruz. Beşer beşer. Kaçar diyor bana? Beşer beşer diyor. 5, 10, 15. 15'miş üçer saydığımda. Üçüncü söylediğim sayının 4 fazlası. 5, 10, 15. Sayım 15. Aldım avucumun içine 15'i. 4 fazlası 15, 16, 17, 18, 19. Evet. Sayım 19. Evet. Sayım 19. Geldim diğer bir probleme. Onar onar sayarken 5. söylediğim sayının 3 fazlası diyor burada da. Onar onar sayıyorum. Kaç tane sayacakmışım? 5. 5. 5 tane koydum buraya elime, parmağıma. 5. Kaçar kaçar sayacakmışım? Onar onar. 10, 20, 30, 40, 50. Sayım kaçmış? 50. Bunun kaç fazlasını istiyor benden? 3 fazlasını. 50, 51, 52 ve 53. 53'müş sayım. 53. Evet, hemen bir problem daha yapalım. 5'ten başlayıp, 5'ten başlayıp, 5'ten başlayıp ikişer saydığımızda, ne diyelim? 6. sayı. Aa, bak burada bir noktalama işaretini unutmayalım, hatırlayalım burada. Hani sayının yanına nokta gelince ne diye okunuyordu? İnce, ince değil mi? 6. sayı kaçtır? Ben de merak ettim. Bunu buradaki bilgisayardan yazdım. Bilmiyorum sonucunu. Şimdi hemen sayalım. Hemen sayalım. 5'ten başlayıp ikişer saydığımda. 5'ten başlıyorum. 2, 4, 6, 8 diye başlamıyorum. 5 sayısından başlıyorum. İkişer sayacağım. Kaçıncı sayım? 6. 6'yı bir koyayım şöyle. 5'ten başlıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. İkişer saydım hep. İkişer saydım. 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17. Evet. Demek ki sayım, 6. sayım kaçmış? 17'ymiş. Evet, güzel. Şimdi bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Evet. Bunu da ne diyelim? Üçer sayarken, üçer ritmik sayarken, üçer ritmik sayarken, dördüncü sayının 5 fazlası diyelim. 5 fazlası kaçtır? Fazlası. Evet. Şimdi bu da buradaki bilgisayardan hemen bulalım. Üçer ritmik sayarken diyor. 3, 6, 9, 12 diye gidiyorduk ya. Üçer üçer sayarken dördüncü sayının 5 fazlası diyor. Dördüncü sayıyı bir kere 4'ü aldım burada. Dördüncü sayı. 4. Kaçar sayacağım? Üçer. 3, 6, 9, 12. Bir daha sayalım. 3, 6, hep üçer sayıyorum. 3, 6, 9, 12. 12'ymiş üçer üçer saydığımda dördüncü sayım. Bunun kaç fazlasını soruyor bana? 5 fazlasını. Sayım kaçtı? 3, 6, 9, 12 idi sayım. 5 fazlası. Fazlası deyince ne yapacaktım? Topluyorum. 5 fazlası 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. Aa, bu da 17 çıktı. Kardeş kardeş burada. Hale bak, iki tane, bu kadar tesadüf olamaz. Evet, son bir tane daha yapalım. Ona da diyelim ki biz beşer beşer sayalım. Beşer sayarsak, beşer, beşer saydığımızda ne diyelim buna? Beşer, Beşinci sayının ne diyelim? 8 fazlası diyelim. 8 fazlası kaçtır? Evet. Hemen hemen yapıyorum. Beşer beşer sayacağız. Burada diyor çünkü beşer saydığımızda beşinci sayının 8 fazlası. Beşer beşer. Beşer beşer beşinci sayı diyor. O zaman 5 buraya yapacağım. 5. Beşinci sayı. Kaçar sayacağım? Beşer. Hemen sayalım. 5. Beşinci sayı beşer say diyor bana. 5. 5, 10, 15, 20, 25. Sayım kaçmış? Beşer saydığımda beşinci sayım 25'miş. Onun kaç fazlası diyor bana? 8 fazlası. 25'i hemen neye aldım? Avucumun içine. 8 fazlası 8 yapıyorum. 25 avucumun içinde. Ne yapıyorum? 8 fazlası. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Aa, sayım kaçmış? 33'müş. Süper. Evet. Çocuklar, bu sayılarla ilgili alıştırmaları, etkinlikleri yapıyoruz. Sık sık da yapacağız aslında. Ve onun için de bunları çok iyi dinlerseniz bu sayılarla ilgili hiçbir probleminiz kalmaz. Dersiniz ki o sayılar mı? O kadar basit ki ben hepsini yapıyorum. Aferin benim çocuklarıma. Benim çocuklarım çalışkan, akıllı. Evet, aferin. Hepsini yaparlar. Ben buna inanıyorum. Ve sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.